Woohoo. Aşağı asansörle inelim. Hop. Anne ne yapıyorsun?
Ay, ay ödümü kopardın ya. Bak buraları bak burayı hazırladım, bu köşeyi.
Wow, çok güzel.
Evet, daha salon hazır olacak.
Tamam anne, ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Çok güzel. İyice yukarı çıkayım. Hoppa. Çıktım. Hop. <laughs> Bu asansör de çok güzel ya. <laughs> Oh, bayraklar ve balonlar hazır.
Burada çok güzel oldu. <laughs> Aa, cupcake'ler hazır olmuş. <laughs> Buradan alalım.
Mısırlar daha patlıyor. Bunu hemen şuraya götürelim.
<laughs> Pasta da çok güzel. <laughs> Evet, son hali böyle oldu.
Buzdolabını açalım. Gerekli gereksiz her şey var. Buldum. Vişne suyu tabii ki de. Yani meyve suyları. Ve burada da portakal suyu var. <laughs>
Tamam, masaya koyuldu.
Her şey hazırdır kesin biliyorum. Hoppa.
Merhaba tatlım.
Merhaba anne. <laughs> Sanırım bir şey unuttum. Doğru ya. Tacım. <laughs> Birazdan arkadaşlarım gelir zaten. <laughs>
Ben çok güzel oldum.
Anne ben gidiyorum. Ay tamam tatlım, ben duş yapıyorum. <sighs> Hadi görüşürüz. Tık tık tık. Kapı açık, girebilirsin. Hop geldim Chelsea. <laughs> Sonunda. <laughs> Melisa, hediyeyi salondaki kanepenin üstüne koyabilirsin. Tamam. Hoppa. <laughs> Hop koydum Chelsea. Tamam hadi gel anneme bakalım. Woohoo. Hop. Aa, niye beni buraya bindirdin?
Çünkü yukarı çıkacağız. Buradan nasıl yukarı çıkabiliriz ki? Çıkarız. Hadi göster. Tamam tamam. Bak ilk önce şu tuşa basıyoruz. Sonra öbür tuşa basıyoruz. Hoppa, buraya geliyoruz. Çok güzel hakikaten. <laughs> Şu çarşafı da değiştirdim. Ah, kızlar. Aa, Melisa. Merhaba Barbie teyze. Merhaba, annen gelmedi mi? Yok, annem gelmedi. Bugün işi varmış. Anladım. Neyse, hadi siz aşağı inin. Diğer arkadaşlarınız gelince partiye başlarız. Tamam anne, görüşürüz. Bye bye. Na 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 na. Herkes gelince. Ya dur. Melisa dursana. Ya Yağmur, önümü göremiyorum. Durun kızlar, düşeceğiz.
Kızlar bu ne hal? Bu tek kişilik. Hadi siz çocuksunuz diye iki kişi falan sığar yani. Yani dört kişi birden <laughs> sığmışsınız ama yani biriniz düşebilir. Mesela Selin düşebilir. Leyla düşebilir. Kıvılcım da düşebilir.
Ben Melisa'ya diyorum. Melisa biraz kalk. Ya Yağmur, anlamıyor musun?
Chelsea. Ah işte hepiniz düştünüz.
Ay evet haklısın. <laughs> Şurada durayım ben. Ay ben de gidiyorum. Anne içeceklerimizi koy. Tamam. Portakal suyuyla başlayalım. Kimler portakal suyu ister? Ben isterim. Ben de.
Tamam. Zaten çok fazla kalmayacak.
Evet, portakal suyu bitti. Size de vişne dolduruyorum. Tamam anne.
Oldu.
Cupcake isteyenler buradan alabilir. Ay ben alacağım.
Hediye açalım.
Hop, masaya toplamaya anneme yardım ettik. Hediyelere geçelim. Tabii. Evet, masamızı toplayalım. Şuradan çizgi film açayım. Çocuklar izler birazdan.
Evet, bayraklarımız bile var.
Aa, anne bize mısır patlatmışsın.
Evet, mısır patlattım. Hadi hediyelere geçin.
Oy. <laughs> İlk olarak şu gizemli kutuya bakalım. Evet. Bu Melisa'dan geldi. <gasps> Çok güzel. Bakın. Çok güzel bir atari. Görüyor musunuz bakayım? Herhalde görüyorsunuz. Ay, buradan çok güzel oyunlar oynarım ben. <laughs> Kırılmadan paketin içinde kalsın. Burada bir tane oyuncak bebeğimiz var. Bunun saçına şekil verebiliyoruz. Bunu kim aldı? Ben aldım. Aa, Yağmur sen aldın. <laughs> Hop. Benim hediye en çok kimin hediyesi daha güzel? Yorumlara yazın. Beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi. <laughs> Oo, burada çok güzel bir bebek var. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı bir bebek bence. Bakalım oturabiliyor. Evet ve kalkabiliyor. Çok tatlı bir çiçekli eteği var. <laughs> Otursun burada. Burada bir tatlı penguen var. Her yerden kayıyor. <laughs> Bunu da çok sevdim. <laughs> Abone olmayı unutmayın.